Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol Mako. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Hemen başlayalım. Global piyasalarda geçtiğimiz hafta yoğundu biraz. Yani neler oldu anlatır mısınız?
Geçtiğimiz haftanın geneli biraz pozitifti ama son gün belirsizlikler hakim oldu. Yani bu belirsizlik derken neden bahsediyoruz?
Evet.
Borç tavanı görüşmeleri duraksıyor.
Hı hı.
Biden yurt dışı gezisindeyken Biden'ın yurt dışında olmasını fırsat bilen politikacılar biraz daha sert tonlamalarda konuşuyorlar.
Tabii.
Orada negatif mesajlar gelince, gerçi yine pazartesi, salı yine görüşmeler olacak da arada biraz belirsizlik yaratan şeyler oldu, konuşmalar oldu.
Hı hı. Evet.
Bir de Hazine Bakanı Yellen'ın banka yöneticilerine söylediği bir söz var ki o da diyor ki daha fazla banka birleşmelerine ihtiyaç olabilir.
Hı hı.
Bu ne anlama geliyor? Bankacılık sektörü üzerinde hala baskılar var.
Evet.
Her an faiz artışından ya da diğer sebeplerden dolayı bazı bankaların likidite sıkışıklığı olabilir tarzında yorumlanıyor.
Hı hı.
Bu iki durum belirsizlik getirdi. Dolayısıyla ABD endeksleri biraz daha aşağıda kapattı.
Hı hı.
Emtialar biraz daha güçlendi. Geçtiğimiz haftayı böyle sonlandırdık diyebiliriz.
Tamam. Bugün neler oluyor şimdi ABD açılmadan önce Asya tarafında falan?
Bugün şöyle, bugün seans öncesi bazı şirketlerde sert hareketler oldu ABD tarafında.
Hı hı. Evet.
Asya tarafında derken hemen şunu söyleyelim onunla alakalı. Micron'un, çip üreticisi Micron'un satışlarına Çin'den yasak geliyor.
Hı hı. Evet.
Bu biraz ulusal güvenlikle alakalı sıkıntılardan dolayı piyasa öncesi hisseler %6 geriliyor.
Hı hı.
Micron da diyor ki biz bunu bekliyorduk. Yani böyle bir açıklama yapıyor.
Evet. Hatta benim bildiğim kadar bu şirket için yani direkt olarak çok kötü bir şey değil ama aynı zamanda nasıl denir? Yani Çin'de, Çin değil pardon. Uluslararası yani küresel olarak şirketler çok fazla politikal tarafına gitmek istemediği için kullanmayabilirmiş bu mikrofon çipleri.
Hı hı. Hı hı.
Öyle duydum.
Hı hı. Anladım.
Evet. Aa,
Burada da bu haberden sonra Intel, Nvidia, AMD bunlar bu tarz yarı iletken sektöründeki hisseler de %1'e yakın gerileme sağladı.
hı hı. Evet.
Meta, ona da bir Avrupa Birliği'nden bir ceza geldi 1.1 milyar dolarlık, 1.3 milyar dolarlık.
Evet. Bu rekormuş. Evet.
O da hisseleri %1 düşürdü. Onun dışında majör bir veri akışı dersen, örnek vermek gerekirse bugün yok.
Hı hı. Evet.
Fed üyelerinin konuşmaları takip edilecek. Akşam saatlerinde, akşam 6 saatlerinde Bostic ve Daly'nin konuşmaları olacak.
Evet.
Biz onları takip edeceğiz.
Ve Biden ve McCarthy de konuşacakmış bugün. Devam ediyor toplantı.
Evet, onlar bir araya gelir. Yani o aslında McCarthy'nin de biraz Biden yokken biraz negatif yorumları da oldu. Ama yine bir araya gelince pozitif mesajlar vermek isteyeceklerdir.
Evet. Hı hı.
Yani pozitif, belki de pozitif mesaj vermek için veriyorlar. Yani içlerinden geçmese de bile bir araya geldiklerinde bunu vermek zorunda hissediyorlar kendilerini.
Hmm, anladım. Tamam. İsterseniz o zaman endekslere bakalım mı?
Grafiklerden başlayalım.
Burada S&P vadelilerinden başlayabiliriz. Ekranda S&P vadelilerinin grafiğini görüyoruz.
Evet.
Bu genelde tepeleri birleştiren çizgiden bir geri dönüş olmuş.
Hı hı.
Ve dünkü belirsizlikle biraz daha negatif kapatmış ama günlük kapanış bazında daha önceki zirvelerinin üzerinde şu anda. Yani bugünü vadeliler şu an olduğu gibi sonlandırsa dahi biz burada bir sat sinyali gelmiş diyemeyiz.
Evet.
Çünkü burada 4190, 4200'lü seviyelerin üzerindeki günlük kapanışlar bizim için her zaman olumlu.
Hı hı.
Daha yukarılara doğru gidişin yolunu açabilir. Bu şekilde bakıyoruz genelde bu endekse.
Burada dipleri birleştiren çizgiyi çizip orada sıkılaştırma var diyebilir miyiz?
Şundan bahsediyorsun herhalde. Şu dipleri birleştiren çizgi.
Evet.
Tabii burada ne görüyoruz? Dipler hızlı yükselirken tepeler yavaş yükseliyor.
Evet.
Buna genelde kama şeklinde yükseliş deniyor. Bu kama böyle daralan bir şekilde, daralan bir şekilde böyle bir yükseliş.
Kama ne demek? Ha, tamam.
Bu tarz yükselişlerde bu daralma arttıkça ve fiyatlar sıkıştıkça,
Hı hı.
iyice daraldıkça sonuna gelindiğinde kırılma yönüne doğru sert hareket olur.
Evet.
Aşağı kırıldığında sert düşüşler olur ama yukarı da kırılıyorsa yeni bir dönemin kapısı açılabilir. Yani bir bakarsın fiyatlar yepyeni yerlere gitmiş.
Evet.
Nasdaq'ta biraz sanki böyle oluyor gibi. S&P'de henüz olmadı ama S&P'de en azından günü böyle kapatsa bile teknik analiz açısından yeterli diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu an olduğu gibi kafa kafaya kapatsa bile yeterli.
Tamam. Nasdaq derken onu da açalım mı?
Tamam. Nasdaq'ta dikkat edersen
Ha, sizin dediğiniz gibi oldu burada zaten.
evet. Burada tepeleri birleştiren çizgiyi de açtık.
Hı hı.
Ve biz şey demiştik hep. Yani şurada 13.600'lere geçince bu tarz 13.900'lere doğru bir hedef olasıydı. Bunu gördük. Şimdi yukarılarda daha büyük. Burada bu arada bir bunu Ercan Hoca ile çizmiştik abi. Şurada bir Fibonacci seviyesi daha var.
Bu haftalık mı?
Bunu kapatalım.
Yok, günlük.
Haftalıkta bir çizgi çizmiştik. Onu kaldıralım. Şimdi tekrar gelirsek buraya, günlük kapanışlarda 14.000'lerin aşılması belki de 14.500'lere doğru giden bir atağı başlatabilir. Burada fiyatlar 10 günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükselmeye başlamış.
Evet.
Bu tarz yapılarda 10 günlük hareketli ortalama kırılmadan Kalıcı bir şekilde shortlamak tehlikeli olur. Gün içinde sert düşüşler olduğu zaman eğer satış pozisyondaysanız 10 günlük hareketli ortalamaya geldiği zaman kar almak zorundasınız ki indikatör şu anda 13.570'lerden geçiyor.
Bu ortalama da geçmişte çok iyi çalışmış. Yani farklı zamanlarda.
Özellikle şu bölgede sert yükseldiği zaman, yani güzel bir trend yaptığı zaman 10 günlük ortalama güzel çalışıyor.
Evet. Hı hı.
10 günlük ortalamaya basarak yükseliyorsa burada güzel bir trend vardır diyebiliriz.
Tamam.
O yüzden bu tepeleri birleştiren çizgi destek olarak çalışacak. 13.690'lar diyelim ki.
Hı hı.
Bir de 10 günlük hareketli ortalama 13.570'ler geri çekilmede destek olabilir. Yukarıda da 14.000 aşılıyorsa yukarı yönlü kuvvetli bir atak şansı vardır diyebiliriz.
Tamam. Şimdi Russell 2000'e bakabilir miyiz?
Tabii. Russell grafiğini görüyoruz. Burada biz neyi takip ediyorduk? Geçmişte fiyatlar 50 günlük hareketli ortalamayı, 50-52 günlük hareketli ortalamayı, üstsel hareketli ortalamayı aşar mı aşmaz mı diye.
Hı hı.
Bir deneme yaptı ama ertesi gün aşağı yaptı.
Tutmadı. Evet.
Burada artık ne diye bakabiliriz? Şurada aştığı seviye, üzerinde günlük kapanış yaptığı seviye olan 1790. 1790 üzerine kapanıp kapanmayacağına bakarız. Kapanıyorsa olumlu olarak bakarız. Aslında hani dipten güzel bir toparlanma geldi.
Hı hı.
Burada artık şu ana kadar Russell'ı satmamış birisinin şu andan sonra satmasının çok da bir anlamı yok açıkçası. Yani günlük kapanışlar 1750'lerin altına inmediği, 1740'ların altına inmediği sürece çok da fazla satış pozisyonu için zorlamanın gereği yok. Almak daha kolay olur. Nasıl olur? 1790'ların üzerindeki günlük kapanışlarla 1823'e ve çok daha kolayı 1823'ün üzerindeki kapanışlarla 1860'a doğru.
Hı hı.
Burada alım yönünde bakmak daha kolay. Yalnızca biraz sabırlı olmak lazım. Çünkü şu anda yine 50'lik ortalamaya geldik. Bir şey yok burada. Yani henüz bir karar verilmemiş durumda.
Evet.
Sadece şunu söyleyebiliriz. Günlük kapanışlar 1767, 68, 70 bunun üzerine kalıyorsa biraz daha pozitiftir diyebiliriz.
Tamam. O zaman kıymetli metallere bakalım mı?
Hı hı.
Altından başlayabiliriz isterseniz.
Evet. Şimdi bu cuma günkü belirsizlikle birlikte tekrar bir geri alım oldu.
Hı hı.
Burada altındaki geri alım 50'lik ortalamaya kadar geldi. Ama dikkat ettiysen şu bölgede Nisan ayının sonlarına doğru olan bölgede piyasa tutunmuştu ki 1980'li seviyeler.
Hı hı.
Spot fiyatlar için konuşuyorum. Spot fiyatlar henüz 1980'i aşamadı. Yani daha önce piyasanın kapanışlar bazında destek yaptığı bir seviye şu anda direnç oldu.
Dolayısıyla buraya kadar tepki gelmesi normaldi. Asıl bundan sonra tepki geliyor mu diye bakmak lazım. Gün içerisinde 1985'i aşabiliyorsa evet 1999-2000'lere doğru gidebilir ama kalıcı olur mu sorgulanır. Çünkü daha önce bir yükselen kanal vardı.
Hı hı.
Şimdi o yükselen kanalın alt çizgisi bu sefer destek yerine direnç olabilir. O yüzden 2000'leri aşmadan kalıcı bir long pozisyon, alış pozisyonu çok önermiyorum altında. Tabii ki pazartesi, salı, çarşamba günleri eğer olumsuz açıklamalar gelirse bu borçlanma tavanı doğru en azından en başta bu çizgiye doğru götürürler.
Evet.
Hatta daha bile aşabilir tabii ki. O biraz hani haber akışıyla olacak bir şey.
Hı hı.
Ama teknik açıdan burada çok da böyle bir al sinyali yok. Ha ne olur? 2000'lerin üzerine günlük kapanış başlar ki ben daha çok 2010 seviyesine bakarım. 2010'u aşarsa almak daha mantıklı kalıcı bir şekilde. Yoksa gün içi hep vuru kaç.
Gün içi.
Al sat yapılabilir tabii ki yani yükselirken. Ona bir şey demek yok. Tabii burada piyasa 27 Mart'ta 1955'li seviyeleri tutunmuş ve 18 Mayıs'ta tutunmuş. Bunun aşağısında günlük kapanış olursa 1955'lerin satılmalı.
Evet.
1938'in altında da 1907 seviyesi görülebilir.
Hı hı.
Şu anda aslında 10 Mayıs'ta başlayan düşüşün sadece bir tepkisini yapmış gibi duruyoruz.
Tamam. Bundan sonra gümüşe geçelim mi?
Tabii. Gümüşte de dün bir tepki gördük.
Hı hı.
Burada 100 günlük ortalamayı ekleyebilirsek. Şimdi gümüş 100 günlük hareketli ortalamasına tutunmuş gözüküyor.
Evet.
Buradan tepki hareketleri olası tabii ki. Burada yapılması gereken şey şu. Şu ana kadar yatırımcılar eğer gümüşü hiç satmadılarsa ama ben bu düşüş trendine katılmak istiyorum diyorlarsa bu 100 günlük hareketli ortalama altında bir kapanış beklemeleri lazım.
Hı hı.
23.40'ın aşağısında bir günlük kapanış olursa satılmalı. Çünkü düşüşler 100 günlük hareketli ortalamada sonlanıp buradan bir tepki alıyor genelde.
Bu ama şey olabilir mi? Türkçe'de nedir? Coincidence. Yani şey yanlışlıkla olmuş gibi.
Coincidence? Tesadüf.
Tesadüf mü? Tesadüf olabilir mi?
Yani
Çünkü bundan önce sanki çalışmamış gibi bu ortalama. Öyle bir şey olabilir mi?
şu bölgede biraz çalışmış gibi.
Hı.
16 Şubat'ın ortası ve Mart'ta biraz çalışmış gibi. Tabii her zaman piyasanın bir ortalamaya basarak ya da çarparak hareket etmesini bekleyemeyiz.
Genelde şöyle söyleyeyim. Trendler olduğu zaman teknik analizde kuvvetli trendler olduğu zaman kısa vadeli ortalamalara basarak hareket ediyor. Ama volatilite başlayıp çok sert aşağı yukarı swingler olunca genelde 100 günlük ya da 200 günlük ortalamaya değmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Oradan tepki vermeye çalışıyor. Normalde bu tarz hareketlerde ortalamalar kırılır. Ben şöyle göstereyim. Burada 50'lik ortalama kırılıyor. Ya da 10'luk ortalama kırılıyor. 25'lik ortalama da kırılıyor.
Hı hı.
Ama uzun vadeli basit hareketli ortalamalardan destek almaya çalışıyor. Burada basit hareketli ortalamadan destek alıp belki tekrardan şeye gitmek isteyecek. 20'lik, 25'lik ortalamaya gitmek isteyecek.
Hı hı.
Orası da 24.47. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Burada daha önceki hareketin Fibonacci seviyesi 23.75'ler civarında. 23.75'i pivot olarak kabul edip 100 günlük hareketli ortalama olan 23.40 ve yukarıdaki 25 günlük üstel hareketli ortalama olan 24.45 arasındaki bir banttayız diyebiliriz. Özellikle buradaki 25 günlük ortalamayı, şu mor çizgiyi aşarsak biraz daha pozitif bir bölgede daha kalıcı bir atak görebiliriz. Ama henüz şimdi tepki aşamasındayız.
Tamam. Bakıra bakabilir miyiz son olarak kıymetli metaller için?
Tabii. Bakıra da bakalım. Bakır'da 200 günlük hareketli ortalamanın bile altındayız.
Evet.
Satıcılı bir seyir var. Dün dipten bir tepki geldi ama bugün tekrar bir gerileme mevcut. Şu yapı teknik analiz açısından olumsuz bir yapı.
Evet.
Yani burada her an bir şöyle bir hareket daha gelebilme potansiyeli oluyor. Böyle bir ters flama, ters bayrak tarzı bir şey olduğu zaman yatırımcılar her zaman bir tane daha böyle bir hareket gelir mi diye korkuyorlar. Gelir gelmez orası ayrı konu ama burada riskler büyük oluyor. Dolayısıyla burada yatırımcılar eğer 3.66, 3.68 aşağısındaki kapanışlarda, sert düşüşlerde satarlar.
Hı hı.
200 günlük hareketli ortalama olan bakırda 3.80 aşılmadığı sürece de alış pozisyonları sınırlı kalır. Bu şekilde bakılabilir. Zaten piyasa daha önce 3.83'lerde tutunmak istemiş, tutunamamış.
Evet.
Oranın tekrar üzerine çıkılmadığı sürece olumsuz bölgede kalmaya devam edecek.
O zaman şimdi sat sinyal var diyebilir miyiz?
Tabii yani satıcılı, aynen satıcılı. Sadece bu şöyle merdiven usulü düşüyor.
Evet.
3.83, 3.68. Şimdi burayı kırarsa 3.57 ve 3.53 olacak. Merdiven usulü düşüyor.
Hı hı.
Sadece burada yatırımcılar uygun yerlerde pozisyona girebiliyorlar mı? Ona bakmaları lazım.
Yani short açmak mantıklı diyorsunuz.
Destekler kırıldığını gördüğü anda yatırımcılar katılmalılar buna.
Tabii. Gördüğüm. Tamam, o zaman petrola bakabilir miyiz şimdi?
Petrol grafiğinde bu çizgiyi sen çizdirmiştin.
Heh,
Bugünkü düşüşte işe yaradı. Evet.
evet.
Senin dediğin şey işe yaradı. Yani dipleri birleştiren, kapanış bazında bile olsa bu çizgi işe yaradı.
Hı hı.
Burada fiyatlar biraz sıkışıyor. Niye? Tepeler hafif aşağıya geliyor. Dipler yükseliyor. Böyle bir üçgen şeklinde bir yapı var. Burada tabii petrol uzun zamandan beri hep satıcılı süre geldi. Ondan sonra dipten bir tepki geldi. Burası aslında biraz kararsız.
Evet, bugün yani gün içinde de çok kararsızdı. Bir eksiye geçiyor.
Hı hı.
Aa, yani artıya geçiyor.
Petroldeki kararsız, yani bu seyirde biraz daha yatırımcının fazla hareket etmeden bekleyip görmesi daha mantıklı.
Hı hı.
Şurada 70 seviyesine bir çizgi çekmiştik spot petrol fiyatı olarak. 70 seviyesinin aşağısındaki sert satışlarda günlük kapanışta satılabilir mi? Evet. Yani orası okey. Bir de piyasa 8 Mayıs'tan bu yana 73.60'ları direnç olarak görmüş. 70 ile 73.63'ün arasından, yani o bölgenin dışına çıkıyorsa ilgili yönde pozisyon alınabilir mi? Evet. Bundan bahsedebiliriz ama şu anki bölge biraz sanki sadece gün içi al sat, hem de yönün hiç önemli olmadı. Yani hangi yöne işlem yaparsan yap.
Hı hı.
Yeter ki gün içi kalsın.
Hı hı.
Çok da fazla pozisyonda kalma çünkü terste kalabilirsin.
Evet.
Tarzı bir algının olduğu bir zamandayız.
Bir şey sorabilir miyim? Bu şey OPEC üretim limit koydu yani daha da sert koydu.
Hı hı. Şu bölgede onu şeyi almıştık.
Ya
Yani burada atak yapmıştı ama kalıcı olamamıştı.
evet.
Biraz da şeyden dolayı
Yani ben daha kalıcı, daha fazla gider diye tahmin ettim. Neden olmadığını sorabilir miyim?
tabii şimdi ne kadar üretimi kısarsan kıs, talep düşük kalacak tarzında bir beklenti varsa vadeli fiyatlardan başlayarak aşağı gelmeye başlar fiyatlar.
Bu Çin'den dolayı o zaman.
Çin evet, yani yeterince büyüyemiyor.
Büyük borsa. Evet.
Yani o patlamayı şu anda yapamıyor. Yani onun sinyalini vermiyor.
Hı hı.
Karışık veriler geliyor.
Evet.
Amerika tarafında da hep böyle bir belirsizlik var.
Hı hı.
Bir bankacılık krizi. Powell'ın konuşmasına da bir atıfta bulunalım bu arada. Powell ne diyor? Cuma günü konuşmasında bu bankacılık yönündeki endişelerden dolayı diyor, biz faizi yeterince arttıramayabiliriz diyor. Yani enflasyonla savaşıyoruz okey ama diyor istenildiği kadar faizi de arttıramayabiliriz diyor.
Evet.
Yani orada devamlı böyle bir endişe kaynağı olan durumlar var. Bir resesyonist endişe oluyor.
Hı hı.
Hem o taraftaki resesyonist endişeler hem Çin tarafındaki istenen büyüklükteki bir şeyin ekonomik gelişmenin olmaması biraz bu fiyatları biraz aşağı çekti.
Tamam. Çok teşekkürler. Size de çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yarın görüşürüz o zaman.
İyi günler.
İyi günler.